Bu zamana kadar müzelerimiz adeta kültür varlıklarına hapishane konumunda kalmış. Kendisini ifade edemeyen müzeler olmuş. Biz Milli Kültür Şurası'ndan da aldığımız ilhamla müzelerimizi bulundukları toplumun sosyal hayatına, kültürel hayatına bir şeyler sunabilecek kültür merkezi olma hedefine ulaştırmak için böyle bir projeyi müzelerimizde düzenlemeyi kararlaştırdık. Sayın Bakanımızın, Sayın Bakan Yardımcımız Nadir Bey'in, efendim Genel Müdürümüzün de büyük katkılarıyla Selçuklu'ya bir farkındalık oluşturmak, gençlerin sadece Türkiye Cumhuriyeti değil, köklerimizin olabildiğince derinlere uzandığını ve burada yetişen kıymetli insanlarımızın var olduğunu anlatabilmek gayesiyle e, kıymetli hocamız Işın Fırat e, hocamızın rehberliğinde bu sergiyi düzenledik ve her gittiği yerde de gayet güzel e, intibalar ve farkındalık oluşturmak suretiyle neticeler alıyoruz. Özellikle gençlerimize bir farkındalık oluşturabilmenin gayret içerisinde olduk. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Tekrar hoş geldiniz. Sergimizin gelecek nesillerimizin bizler için güzel şeylere, bereketli düşüncelere, duygulara vesile olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Allah hayırlı etsin.
Sultan Alparslan mührünü vurur Anadolu sınırlarına. Bir cuma günü bembeyaz giyinmiştir. Döner der ki ordusuna, teslim bayrağı göstereceğime kefenimi giydim üzerine der ve ordu celallenir. bin yetmiş bir Cuma günü kilidi açılır Malazgirt'in. Danişment Melik Ahmet Gazi'ye geldiğimiz zamanda Nice fetihlerin ardından Canik Yaylası'nda tam fetih sırasında uyluğundan vurulur. Kündekari motifiyle, yani Selçuklu yıldızının birbirine geçen motifleriyle dünyanın en zor ağacı Avanos ağacına yapmış, yine UNESCO'dan ödüller almış bir minbere sahibiz. Ve ünlü Çin takvimi haline gelmiş de medarı iftiharımız bizim Kaşgarlı Mahmud'umuz var. Bektaşi Veli ve de Tapduk Emre. Bektaşi Kırşehir'e gidince herkese haber gönderir, Emre gitmez. Bir daha haber gönderir, yine Emre gitmez. Sonra onun dergahına Bektaşi Veli gider, der ki niye icazet etmezsin? Ben der sultanımı beklerim. Nedir sultanın? Elinde yeşil beni var der. Gerçekten de Bektaşi Veli'nin elinde yeşil beni vardır. Böyle midir diye sorunca kendi diliyle döner, taptuk sultanım der. Yani bulduk sultanım deyip Tapduk lakabı da daha sonradan kendine verilmiştir. Yunus Emre'ye geldik. Kim olduğumuz önemli değil, kimlerle olduğumuz önemli. Niyetimizin özünde rıza-i ilahi yatar, salihlerin ismi anılan böyle yerlere de rahmeti ilahi yağar.